Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün bu yazmama çok kolay bir e, model hazırladım arkadaşlar. İplerim e, üst kısmında bu üç rengimi kullanacağım. E, numarası olanları hemen söyleyelim. Bu Altın Başak altı yüz doksan dört numaraymış. E, silinmiş ama <laughs> gözüküyor. E, bu pembe ipimin maalesef numarası yok ama çok tatlı bir renk. Çok canlı. Tam e, buradaki pembeye uyuyor. Sarı ipim de e, Kaplan bin on iki numaraymış. Yeşil ipimize bakalım. Bu da Kaplan yüz on altı numara. Evet, modelimi göstereyim hemen. Dediğim gibi çok kolay bir e, model arkadaşlar. Sizi zorlamayacak bir model. Şöyle hemen başlayalım. E, ilk olarak tabii ki çimen yaparak başladık. Size de o şekilde anlatacağım. İpimizi tığımıza sabitlemeden önce tığımıza şöyle bir kez doluyoruz. Herhangi bir tığ battığımıza girip çift kat çift kat çekiyoruz. Sonra dört tane zincir çekip şöyle trabzan önünden girip kapatıyoruz. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat çift kat. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Çift kat çift kat. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. E, araya toplamda on iki tane çimen yaptım ben. E, iki tanesi yuva kısmına gidiyor. Arada on tane çimenimiz kalıyor. Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat. on bir. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim.
Bu da on iki. Tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girip çift kat, çift kat çekiyorum. Buraya da böyle bir boş bir trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim burada. Oyamın tersini çeviriyorum. Bir tane çimenimizi bırakıyoruz. İkinciye girip sekiz zincirimi kapattım. iki tane zincir çekerek tekrar düz tarafını çevirdim. Tığıma bir kez doladım. Yaptığımız yuvaya giriyoruz. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi iki kez doladım tığıma. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat. Yine iki kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Şimdi tığıma üç kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat. Yine tığıma üç kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki. Şimdi tığıma dört kez doladım. Yuvaya girdim. Çift kat, çift kat, çift kat, çift kat, çift kat çektim. Son olarak yine tığıma dört kez doluyorum. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz burada. Son yaptığımız trabzan arasından girdik, kapattık ve burayı sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane sık iğne ile doldurduk. Bir de alttaki yuvaya inip sık iğne ile kapattık. bir, iki, üç tane zincir çektim. Tığıma iki kez doladım. Yuvaya giriyorum. Çift kat, çift kat, çift kat çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim burada. İpler birbirine karıştı. Evet. yedi tane zincirimizi şöyle bu yaptığımız trabzan arasından girip kapattık. Şöyle tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip yuvaya inip kapatıyoruz. Şuradaki e, trabzanımızı yarım bırakmıştık. O trabzan arasından giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Sonra tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat. dört tane zincir. Aradan girdim, kapattım.
Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma giriyorum. Çift kat, çift kat. dört tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. İki seferde yukarı çıkıyoruz. dört zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Evet, alt kısmı bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çabuk ilerliyor. Şöyle alt kısmı bu şekilde. Şimdi üst kısmına geçelim. Üst kısmı daha bir e, kolay alt kısmından. Evet. Şimdi üst kısmına başlarken ilk önce şu yaprak tepesine giriyorum. İpimi oraya bir sabitliyorum önce. Ve tığıma üç kez doluyorum. Buradaki dalın tepesine girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Yaptığımız şöyle trabzan önünden girip kapatıyoruz. Yine tığıma üç kez doladım. Aynı yere tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. beş tane zincir aradan girip kapatıyoruz. Tığıma üç kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. beş tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığıma üç kez doladım. Yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, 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 iki çıktım. beş tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığıma üç kez doladım. Ee, ilk baştakileri yavaş e, anlattım arkadaşlar. Şimdi <laughs> biraz hızlandım. Yani aynı işlemi yapıyoruz. Bu işlemi e, on tane olana kadar yapacağız.
Tığımıza üç kez doluyoruz. Yuvaya girip önce bir, sonra iki, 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 iki çıkıyoruz. Sonra beş tane zincir çekip aradan girip kapatıyoruz. Tığıma üç kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, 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 iki. beş tane zincir aradan girdik, kapattık. Tığıma üç kez doladım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Aradan girdik, kapattık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Son bir tane daha yapıyorum. Evet. Şimdi on tane yaptık. Şöyle. Burada şu aşağıdan bir, iki, üçüncü çimenimize burayı birleştiriyoruz. Şöyle sıkıca kapattık. Bir tane zincir çekip ipimizi burada koparıyoruz. Evet, şu şekilde. Evet, modelimi tamamladım arkadaşlar. Bitmiş hali bu şekilde. Evet, e, ara mesafesi bence gayet bu şekilde, e, yani gayet iyi arkadaşlar. E, onu söyleyebilirim. Daha fazla mesafe e, bırakılırsa bence e, oya kendini göstermez, güzel durmaz diye düşünüyorum. Tabii ki yorum sizin. Ee, çok gerçekten e, çok kolay bir model arkadaşlar. Onu e, gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ve yapmanızı tavsiye ederim. Böyle e, kolay model arıyorsanız eğer bence tam aradığınız model olabilir. Evet, umarım beğenmişsinizdir ve beğenip yaparsınız arkadaşlar. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Eğer bu modelimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz arkadaşlar. Emeklerim için bir beğeni, bir yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Ee, ayrıca beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.